Gerze'de hayat bir güvercin telaşıyla başlar. Ayaklar üretime, çalışmaya, kazanmaya, yaratmaya yürür. Gerze yaşam enerjisini hisseder. Bereket için güneş harekete geçer. Kepenkler kalkar, ocaklar alevlenir, fidanlar suyla buluşur. İlk siftahın heyecanı başlar. Alında ter, kollarda güç, zanaatkarlar üretmeye, marifetli eller çalışmaya başlar. Gerze'de hayat, olağan sadeliğinde akar. Şimdi Gerze'nin çalışma, üretim, gelişim hayatına yeni bir güç katılıyor. Anadolu Grubu güvencesiyle iki milyar dolarlık bir yatırımla Türkiye'nin enerjisini üretmek için Gerze Enerji Santrali Sinop'a otuz, Gerze'ye on kilometre mesafede kurulacak. İnşaatı sırasında iki bin beş yüz kişinin faaliyete geçmesiyle birlikte beş yüz kişinin çalışacağı santralle Gerze'ye yepyeni bir istihdam hareketi getirilecek. Santralde öncelikle bölgedeki insan gücü tercih edilirken gerekli eğitim olanakları verilen desteklerle yaratılmaya başlandı. Santralin yaratacağı istihdam hareketiyle birlikte Gerze'nin ekonomik hayatı canlanırken Gerze'de dolaylı istihdam ve yan sanayi kuruluşlarının önü açılmış oluyor. Ayrıca şirket merkezinin Gerze'de kurulması ve vergilerin burada ödenecek olması sayesinde yerel yönetimin milli gelirden daha fazla pay alması sağlanmış olacak. Türkiye'nin yıllık elektrik enerjisi tüketiminin yaklaşık yüzde dördünü karşılayacak olan Gerze Enerji Santrali, bölgeye sadece ekonomik katkısıyla değil, sosyal ve kültürel katkılarıyla da yöre halkının yanında olacak. Yeni nesli daha iyi bir geleceğe hazırlamak için başlatılan eğitim projelerinin yanı sıra, sporda bölgenin potansiyelini ortaya çıkaran çalışmalar hız kazanmış durumda.
Aynı zamanda Gerze'de tarımı yeniden canlandıran destek projeleri de hayata geçiriliyor. Santral projesiyle Gerze'de yeni neslin geleceği için eğitim, sağlık, spor ve tarım alanında çalışmalar sürüyor. Rengimiz mavi yeşil. Renklerimizi doğadan alıyoruz. Gerze'nin kalıcı renkleri olmaya kararlıyız. Gerze'nin gelişiminin, gücünün, üretiminin, geleceğinin yanındayız. Daha aydınlık bir gelecek için Gerze Enerji Santrali.